Otizmden şüpheleniliyorsa hangi adımlar atılmalıdır? Teşhis randevusu alın. Teşhis için otistik spektrumu bilen, örneğin klinikler, poliklinikler ya da çocuk ve ergen psikiyatrisi muayenehaneleri gibi profesyonel nitelikli bir irtibat noktasından randevu alın. Psikoterapi için uzmanlaşmış muayenehane veya sosyal pediatri merkezi. Teşhis sürecinde çeşitli muayeneler, tarama screening cihazları ve klinik test prosedürleri kullanılır. OSB'yi diğer gelişimsel bozukluklardan ayırmak için ayırıcı tanı koymak büyük bir önem taşır. Peki, teşhis süreci tam olarak nasıldır? Süreç, örneğin görme ve işitme testleri, fiziksel muayeneler veya gerek duyulursa insan genetik muayenesi gibi tıbbi teşhisler içerir. Ek olarak, anamnez doğumdan günümüze kadar olan süreci kapsar. Anamneze psikiyatrik muayeneler, otizme özgü test süreçleri, psikopatolojik muayeneler ve diğer hastalığa özel teşhisler dahil edilir. Genellikle zeka ve veya gelişimsel teşhisler de yapılır. Gerekli durumlarda dil gelişim testinin yapılması da faydalı olabilir. Otizme özgü teşhis konulurken Autism Diagnostic Interview Revised ADI-R olarak adlandırılan teşhis görüşmesi yapılır. Otizme özgü teşhisler toplam 93 madde içermektedir ve bunlardan erken çocukluk gelişimi üzerine, dil edinme ve dil becerilerinde mümkün olası kayıp, sözlü ve sözsüz iletişim becerileri, oyun ve sosyal etkileşim davranışları, basmakalıp, klişeler, ilgili alanlar ve faaliyetler ve komorbid semptomlar içermektedir. Öte yandan otizm bozuklukları için tanısal gözlem ölçeği, kısaca Autism Diagnostic Observation Schedule 2, ADOS-2, aşağıdaki anormalliklerin kaydedildiği yapılandırılmış bir prosedürdür. Bunlar içinde iletişim, sosyal etkileşim ve çocukların oyun davranışlarıdır. Otistik gözlem ölçeği farklı modüller içermektedir. Örneğin küçük çocuk modülü sürekli cümleyi kuramayan 12'den 30 aylık çocuklar içindir. Modül 1 tutarlı bir şekilde cümle kullanmayan 31 ay ve üzeri çocuklar için. Modül 2 sürekli cümle kuran ama akıcı konuşamayan her yaş çocuk içindir. Modül 3 akıcı konuşan çocuklar ve gençler içindir. Modül 4 akıcı konuşan daha büyük gençler ve yetişkinler içindir.
Tüm test prosedürlerinin tamamlanmasının ardından otizm teşhisi konulur ya da konulmaz. Gerekirse otizme özgü terapi için zamanında başvurmalısınız. Federal eyalete bağlı olarak yerel sosyal yardım dairesi veya yerel sosyal yardım kurumu sorumludur. Gençlik dairesi de bilişsel yetenekleri iyi olan çocuklardan sorumlu olabilir. Başvuru yetkili ofis veya kuruma gayri resmi yapılabilir. Bir terapi kurumu seçerken personelinin niteliklerine ve terapötik yaklaşımlarına dikkat edilmesi tavsiye edilir. Mevcut bilgilere göre öğrenme psikolojisi ve davranışsal terapi önerileri en umut verici olanlardır. Sağlam temellere dayanan otizm terapisi, sonsuz bakım ve iyileşme vaadi tanımaz veya sunmaz. Ancak müdahale başlamadan önce belirlenen bireysel hedefleri tanımlar. Eyalete bağlı olarak ebeveynler ve okullar için farklı uzmanlaşmış danışmanlık kurumlar bulunur. Bunlar sürece mümkün olan en kısa sürede dahil edilmelidir. Tüm engelli çocuklar gibi otizmli çocuklar da dezavantaj tazminatı alma hakkına sahiptir. Özel okula ya da normal okula gönderilme kararı da önemli bir husus veya konudur.